Derken Pirem gelir. Levent boylu bir helal. Görünce kanlı hırkayı, duydu tizmenin çığlığını. Dut dibinde, dut misali kara kara düşünürken, kederinden aklı şaşar, çeker belinden bıçağını. O amansız kör bıçağı. Ve bir ah çekip derinden delik deşik eder o alev alev yanan bağrını. Görmek istersiniz diye daha etraflı bir şekilde faciayı genişletip göreceğiniz temsilde.
Ne dersiniz? Aslan da konuşacak mı? Ona da gelecek mi sıra? <laughs>
Bu kadar eşek sultanım bu kadar konuştuktan sonra.
<laughs> Bu aranamede bana düştü duvarı takdir. Oysa ben Mavridis'im. Asıl işim de lehim. Bu duvar sayın baylar işte böyle bir duvar. Üstünde bir yarık, altında da çatlak var. Piramuz'la Tizban'ım oradan konuşuyorlar geceleri gizliden gizliye fısır fısır. Saçımdaki kireçler, yüzümdeki sıvalar inşallah duvar olduğumu ispata yarar. Ha, aşıklar bu aradan sözle fiskoslaşacaklar.
Hey, inşaat malzemesi de bu kadar konuşur ancak. <laughs>
Hayret, çatlak bir duvar bu kadar nükteli konuşsun.
He, Piramus cami duvarına yanaşıyor, susun.
Ey asık suratlı gece! Arapça konuşan gülümse. Günleri inmiş kabahat. Sen ne hayat, ne haber var? Yazıklar olsun, yok olsun sana ey gece. Bizim kızım var, telefonu çıktı. Heyhat, heyhat. Etme tutma duvar. Ne olur duvar. Babası olacak da bana, tez günde ulaşsın bana. Etme duvar, tutma duvar. Ne olur duvar. Bir gedik açıver ki bana, ardından gözüksün ya. Sağ ol duvar, kibar duvar, hoş tutsun seni tanrılar. Bak, başka kimse yok. Kızı kaçırdılar zar. Lanet olsun sana ey duvar. Senin bana bir kastın var. Para mı yedin babamdan? Lanet olsun sana duvar.
Kulakları duvar değilse duvarın, buna bir karşılık verecek muhakkak. <laughs>
Yok efendim yok. Benim paramı yedim babamdan dememle tizmenin içeri girmesi ne olacak? Ben de gözetleyeceğim onu zulamla. Nasıl her şey cuk oturacak. Tizme de gözüktü işte. Yine biraz geç kaldı körük.
Benim yaşayan kallarını biraz kallarını saçlarını giyecek. Horozanla beni bir etmeyeceksin. Bir ses görüyorum. Canım oğlum feda. Yarın ardından duyduğum bir güzel yüz. Tiz, tiz, tiz. Duvar dövdü.